Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dün Twitter'da paylaşmıştım, yeni birkaç gelişme var. Bunlarla ilgili sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İki tıkla bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Öncelikle herkese de buradan tabii yeni yılın sağlık, mutluluk, huzur getirmesini dileyelim. Ve inşallah Covid'i atlattığımız, dünyaca unuttuğumuz bir yıl olur. Konuma başlayayım arkadaşlar. Öncelikle Zinckernagel konusunda bir önceki videoda yoruma yazmıştım ama bugün buradan da bir açıklama yapayım. Zinckernagel ile ilgili yeni takip eden arkadaşlarım videonun artık görselinden falan herhalde izlemediği için bana bu şekilde soruyor. Ben Zinckernagel ile ilgili şunu söylemiştim arkadaşlar. Zinckernagel transferi %80-85 ihtimalle olacak. Ancak Fenerbahçe'nin öncelikli olarak belirlediği iki isim var demiştim. Son belki de 4-5 videodur bunu söyledim. Bu isimler hatta Osayi, Samuel Osayi ve Dennis Man demiştim. Bu iki isim için uğraşılıyor. Onlardan biri olmazsa Zinckernagel'e yoğunlaşılacak. Şu an için beklemede demiştim. Ve çok beklersek Zinckernagel transferi başka kulüple görüşebilir. Bizim için problem olur demiştim. Bunu da aktarmıştım. Yani başka kanallarla, başka sayfalarla artık kimden duyuyorsanız <clears throat> onlarla karıştırmayın. Ben hiçbir transfere ıslak imza atılmadan kesin oldu, kesin bitti, kesin geldi, yok işte ön sözleşme imzalandı, ön protokol imzalandı. Yani mesela bir kardeşim de öyle yazmış. Arkadaşlar öyle bir şey mümkün değil. Yani bunu söyleyen biri söylüyorsa da bilmiyorum ama ön protokol imzalandı diye o transfer %2 ihtimalle falan iptal olur yani. Çünkü ön protokol diye bir şey yok. Ön protokol şu: oyuncunun sözleşmesi bitmeye 6 ay kala Avrupa'daki futbolcularla görüşebiliyorsun. Ülkemizde bu yok. Bosman kuralı var. Kulüpten de izin alman gerekiyor. Ama Avrupa'dan bir futbolcuyla görüşebiliyorsun ve anlaşabiliyorsun. Bu anlaşma da direkt sözleşmedir. Yani futbolcu gelir, seninle sözleşme imzalar ama bu sözleşme oyuncunun serbest kalacağı günden itibaren devreye girer. Ve buna da protokol denir ama aslında protokol bu değildir. Yani aslında oyuncu sözleşmeye imza atmış olur ve bunun protokolü caymanın da belli tazminatları olur, getirileri olur oyuncu tarafına. O yüzden protokol imzalandığı zaman bu çok net bir karardır ve çoğunlukla %98 diyeyim, hadi %99 diyeyim, o anlaşma, imzalanan anlaşma geri dönülmez. Çünkü örnek veriyorum işte bir futbolcuyla mesela 2 milyon eurodan anlaşırsın. Ama işte protokolde başlayacağı tarih, örnek veriyorum 31 Aralık'ta sözleşmesi bitiyorsa 1 Ocak'ta sözleşme aktif olur.
O yüzden de 1 Ocak'a kadar eğer caymak isterse, örnek veriyorum 1 milyon bir tazminat öder. Futbolcu da bunu ödemek istemeyeceği için en doğru kararı verip sözleşmeye imza atmak ister. Sonrasında da cayma olmaz. Yani kim demiş bilmiyorum ama ön protokol imzalandı işte ama futbolcu cayabilir, görüşebilir falan, böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Ön protokol diye bir şey yok zaten. Ön sözleşme var. O da şu: sözleşmenin bitmesine 6 ay kala free olacağı için oyuncu, kulüp olaya müdahil olamıyor, oyuncunun mevcut kulübü ve oyuncu istediği takımla görüşebilir ve sözleşmesi bittiği tarihten itibaren geçerli olmak üzere ön sözleşme de imzalayabilir. Bahsettiği buysa onu bilemiyorum ama yani kim bahsetti onu da bilmiyorum ama ben o şekilde hiçbir şekilde bilgi vermedim Zinckernagel ile ilgili. Yaz ayında istedik, üstüne düştük son günlerde ama geç kalındı. Aralık ayında da, yani bu geldiğimiz ayda da ben özellikle son bir haftadır bahsetmiştim Zinckernagel için karar aşaması, ama önceliklerimiz başka futbolcular. Yani ben olmasını çok istediğimi kendim de dile getirmiştim. Çünkü izlediğim kadarıyla çok büyük katkı vereceğini düşünüyordum açıkçası. Ama oyuncu Watford'u tercih etmiş. Fenerbahçe üstüne düşmemiş. Hala söylüyorum, Fenerbahçe üstüne düşseydi oyuncuyu alırdı. Ama öyle ön protokoldü veya işte %100 bitti vesaire benden hiçbir zaman bu kanalda duyamazsınız, duymayacaksınız. Ben ıslak imza atılmadan hiçbir transferi bitti demem. Şunu söylerim, ıslak imzaya kaldı derim. Artık hani iş bitti. Resmi imzaya kaldı. Resmi imza atılmadan bile hiçbir transferi ben bitti oldu bir diyemem. Islak imzaya kaldı. Islak imza her şeyin belirleyicisidir. Bunu da buradan aktarmış olalım arkadaşlar. Yani başka kanallarla karıştırmayın bu kanalı. Ben her zaman önceki videoları izleyin. Ne dediğime iyi bakın. Ona göre değerlendirmenizi yapın arkadaşlar. Şimdi bugün merak ettiğiniz iki konu var. Birincisi Max Kruse konusu. Max Kruse ile ilgili ufak bir bilgi aldım. Yani daha doğrusu aldığım bir duyum var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ve bunun haricinde ikinci paylaşacağım isim de Hulk. Hulk'u biliyorsunuz. <coughs> Bu kanalda ilk yazanlardan biriyim ben. Ve YouTube kanalını açtığımda Türkiye'de daha adı konuşulmuyorken yazın ilk Hulk ismini ben söylemiştim. Fenerbahçe'nin ilgilendiğini söylemiştim. Ve başka Türk takımlarının da ilgilendiğini söylemiştim. Bu isimlerden, bu takımlardan biri de Başakşehir. Hatta en son 11 Aralık'taki transfer videosunda Zinckernagel ve Hulk'tan bahsettiğim transfer videosunda Başakşehir'in oyuncuyla ciddi amaçlı ilgilendiğini ve menajeriyle bir görüşme talep ettiğini belirtmiştim. Bizim özellikle yaz sezonunda daha çok istedik ve Aralık'ta bir nabız yokladık. Ama Hulk cephesi önerdiğimiz teklife 2 milyon euroya olumlu yanıt vermedi. Ancak <clears throat> şimdi şu anda yine iki takım istiyor Türkiye'de. Biri Başakşehir. Bunu da şimdi son dakika diye yazıyorlar. Twitter'da görüyorum, Başakşehir işte Hulk'la ilgileniyor vesaire diye. Ben 11 Aralık'ta bunu söylemiştim. Çünkü Başakşehir'in yazdan beri bir teması vardı oyuncuyla ve hala teması koparmış değil. Başakşehir Hulk'la ciddi olarak görüşüyor.
Ama Fenerbahçe'nin şu an için o kadar ciddi olmadığını söyleyebiliriz. Yani çok daha sık sık pazarlık aşamasına geçilmemiş. Fenerbahçe bir teklif yapmış arkadaşlar. Başakşehir daha sık pazarlıklarda şu an. Oyuncuyu daha çok isteyen taraf. Bunu da bu şekilde aktarayım arkadaşlar. Hulk için bizim önerdiğimiz rakam 2.2 milyon euro. Başakşehir'in önerdiği rakamı öğrenemedim, bilmiyorum. <clears throat> Ama fiyatını öğrenmek, aslında pazarlığın ne civarda ortada buluşacağını öğrenmek için Fenerbahçe yönetimi bir nabız yokluyor. 2.2 milyona çıkabiliriz diyor. Ama vereceğimiz teklif net olarak budur diyor. Bunu bu şekilde aktarıyor ki hani karşı tarafından nabzını görmek için. Hulk iki takımda da şu an Hulk'un menajeri temas halinde. Bunu belirteyim, önümüzdeki günlerde Hulk'la ilgili daha net girişimler görebiliriz. Onu da bu şekilde belirtmiş olayım. İkinci konumuz Max Kruse arkadaşlar. Max Kruse ile ilgili biliyorsunuz. Max Kruse'nin yaklaşık 2 ay, hatta 2,5 ay diyeyim alacağı vardı ve bu alacağına karşılık Fenerbahçe bir orta yol sundu oyuncuya. Yani orta yolda buluşalım. Bu 2 aylık alacağında indirime git. Biz de işte önümüzdeki ay ödeyelim gibi bir orta yolda buluşma teklifi yaptı. Bunu da kabul etmedi Max Kruse ve sözleşmesini feshetti. Gitti. Ve bununla ilgili de dava açtı. Davadan sonra hepinizin hatırlayacağı üzere Sayın Başkan ve Alper Pirşen bir konuşma yaptı. Dedi ki Max Kruse hayatının kumarını oynadı. Onun için bakalım göreceğiz. İşte bu tip örnekler var. İşte Lassana Diarra gibi bunu gösterdi. Alper Pirşen de söyledi aynı şekilde bu minvalde bir konuşma yaptı. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sonuç Max Kruse'nin lehine sonuçlandı gibi duruyor. O da şu, işin özeti, yani öğrenebildiğim, aldığım bir duyumdan bahsediyorum. Kesin bir bilgi değil ama söyleyen kişi güvenilir bir kişi. Max Kruse ile ilgili bu sulhen dava bozulmuştur, çözülmüştür, sonuçlanmıştır açıklamasının açılımı şuymuş arkadaşlar. Fenerbahçe iki taksitte olmak üzere Max Kruse'nin bir yıllık alacağı olan 3 milyon euroyu ödemeyi taahhüt etmiş ve bu karşılıklı anlaşmayla dava geri çekilmiş ve bunun sonucunda da sulh yoluyla dava çözülmüş oluyor. 3 milyon euro nedir? Max Kruse'nin şu anki tarihe bakıldığı zaman ortalama 6 ay alacağı vardı. Yani 6 aylık bir maaş alacağı vardı. Eğer kulüpte kalmış olsaydı. Tabii gecikmiş alacaklarından dolayı FIFA'lık, UEFA'lık olundu. Ve bunun sonucunda da Max Kruse'nin 2 yıl daha sözleşmesi vardı biliyorsunuz, kalsaydı. Ve bu 2 yıl daha sözleşmesinin yanı sıra Fenerbahçe dedi ki 7,5 milyonluk bir dava rakamı söz konusuydu biliyorsunuz. Fenerbahçe cephesi dedi ki senin 1 yıllık alacağını ödeyelim. Bunu da 2 taksitle ödeyelim. Ve biz orta yolda buluşalım. Bu şekilde anlaşmayı sağlayalım. Sen de Union Berlin'de devam et. Dava şu an Nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. Bu şekilde bir aslında orta yol bulma politikası izledi Fenerbahçe yönetimi. Ama bu orta yol bulma politikası yani Fenerbahçe kaybedeceğini anladı. Benim aslında bakış açım bu. Fenerbahçe kaybedeceğini anladı. Çünkü böyle bir net bir madde yokmuş UEFA'da. Yani borçların, alacakların ödenmemesiyle ilgili pandeminin işte mücbir sebep kabul edilmediği yönünde birkaç duyum var. Ve net bir bu konuda bir kural yok. Yani işte mücbir sebeptir. Bunlara tolere göstermeniz gerekiyor, tolere etmeniz gerekiyor gibi bir madde yok. O yüzden de Fenerbahçe biraz daha eksiye düşmüştü bu durumda. Yani kötü bir durum tabii ki de. Bu 3 milyon euro gibi bir rakam söylendi. Yani 3 milyon olduğu söylendi ama tabii kulübün resmi açıklamasıdır önemli olan. Eğer bu 3 milyonsa, doğruysa bu rakam, Fenerbahçe bu takım harcama limitinden bu rakam düşecek. Yani 3 milyonda şu anki kurda yaklaşık 27 milyon lira yapıyor. 3 milyon euro. 27 milyon lira takım harcama limitinden, yani Ocak'taki takımın komple harcama limitinden düşecek. O da bizim biraz transfer manevramızı kısaltacak açıkçası. Daha daraltacak. Yani ben Ocak ayında iki transfer bekliyorum. Bir stoper ve bir kanat. Belki bir sürpriz olursa kiralık veya bedelsiz bir hücum oyuncusu, santrafor. Onun dışında çok fazla bir aksiyon beklemiyorum açıkçası. Ayrılacaklarla ilgili aksiyon olursa, bir gelir söz konusu olursa onu o zaman düşünürüz, konuşuruz. Daha fazla Fenerbahçe'nin eli rahatlayacağı için başka mevkileri de orta saha mevkisinde bir oyun kurucu almak istiyorlar. Belki oraya bir takviye olur diye düşünüyorum. Bu arada bir soru daha gelmişti. Ozan Tufan satılabilir mi diye. Ozan Tufan satılabilir. Ozan'a ilgiler var ama resmi bir teklif yok şu an için. Ve Ozan'ın ben devre arasında satılacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe onu sezon sonu satmayı planlıyor. Ve aldığımız ufak tefek bilgilerden çıkarımımız, öngörümüz bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de çok cazip bir teklif gelir. Ocak'ta da satabilirler ama ben düşük ihtimal görüyorum. Kiralanabilecek veya satılabilecek oyuncular Thiam, Ademi, Papis Cisse, Lemos. Bu isimler şu anda ortalama takımdan ayrılması yüksek ihtimalli olan isimler. Tolga Ciğerci ayrılmak istiyor. Sadık'a bir Anadolu Kulübü teklif yapmış demiştim. Onunla ilgili bir söylem var ama detayları yok. Yani olmaya da bilir böyle bir teklif ama Sadık'ın Anadolu kulüpleriyle ilgisi, Anadolu kulüplerinin Sadık'a ilgisi olduğunu biliyoruz. Şimdilik bu şekilde aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.